Kim sizi?
Gel amına kodum.
Yani şimdi
Konuyu nereye
Bir dakika, gel amına kodum mu?
Ha.
Gel amına koyayım.
Yapma.
Ya girmeyin.
Kapışmasın bir
İddia ne?
Gel.
Oğlum nesine ya?
Girmeyin olaya.
Nesine istiyorsunuz oğlum iddia? Nesine istiyorsunuz?
Lan nesine lan? Nesine lan?
Erik Dalı vs katman 20 bin lirasına.
Oğlum.
Erik Dalı vs katman. Bir dakika, ben böyle oynamam. Katmanla
<laughs> Ben kabulüm ben.
Katman'a,
Bizi ayırsa kişi başı 5 lira düşüyor amına koyayım.
Katmanın kılıçlarından Samet ve Mete yok. Erik Dalı vs Katman.
Mete nerede? Mete nerede?
Mete deme kanka, Mete deme F.
Bir şey versene. Bir tane link göndersene VIP katmana. Atsana arkadaşlar.
Bir tane link mi göndereyim?
Mete Ha,
Çağrı sana atmıştım ben dün. Mete'nin nerede olduğunu atmıştım sana.
Bir tane link attım abi random.
Bir dakika bakıyorum.
Geldi.
Random bir link mi bu?
Aynen.
Tina Kay atayım mı Tina Kay?
Mete 53 denizlerden geri gelsin.
Arkadaşlar hedef 5000 imza.
Oğlum bir şey söyleyeceğim ama bak bu çocuğa bunu yaptıkça bu çocuk gelmeyecek yani. Bunu da biliyorsunuz değil mi?
Ya aşağı açıklamayı okudun mu Çağrı Allah aşkına ya.
Mert Bey hoş geldiniz, Allah razı olsun.
Oğlum Batuhan sen konuşma ya.
Sevgili Katman.
Batuhan.
Oğlum Rize Belediyesi başlatmış, görüyor musun?
Helal olsun Rize Belediyesi'nden. <laughs> Yaklaşık birkaç yıl öncesinden bildiğiniz üzere Mete 53'ün YouTube müzik dizisi keşfederek dinlediği müzikler üzerinden büyük bir dalga geçme söz konusu oldu. Özellikle BTS ve K-pop dinlediği şarkılar yüzünden MNT tarafından aşağılar derecesinde kahkahalara maruz bırakılması <laughs> hem bizim minik hamsimizi hem de K-pop severleri kızdırmıştı. <laughs> Ya bu çocuğun da bir zararı yok ya. Bir K-pop'u vardı, anladın mı yani? Bunu da mı idare edemedik ya?
Kanka ne var ya? K-pop dinlemede ne var ya kanka ya?
<laughs> Bu olay sonrasında Mete 53 hem DC'den çıkmıştır hem de yayınlara uğramamaktadır. Onun haklı tavrının yanında olduğumuzu bildirmekten <laughs> onur duyuyoruz. Bu saatten sonra Mete 53'ün tüm bu yaşananları sineye çekmesini istiyoruz. Ve artık... Kanka donate geldi de bir saniye.
Salonundan de bir de HYP müzik sen yayın açarsan götünü açacaktı bir bakarsak.
Tamam dur kanka. Bu saatten sonra Mete 53'ün tüm bu yaşananları sineye çekmesini istiyoruz ve artık akvaryumuna geri dönmesini katman konseyi olarak tüm kalbimizle diliyoruz. Mete 53'ün bu çağrımıza cevap vermesi için sen de bir imza ile aramıza katıl. Kaç imza da geri getirebiliriz?
5. 53.
Hedef 5000.
<laughs> Ya sana bir söyleyeyim mi? Batuhan.
Efendim kanka.
Kanka gerçekten sen bir daha barışamayacaksın Mete'yle böyle gidersen.
Yarrağımın kafası Batuhan.
Aynen öyle.
Aga be. Sesini bile özlemişiz.
Bir F5 atsana abi F5.
Oğlum
27 kişi imzalamış.
Oğlum bir şey diyeyim mi sana?
Bu işte BTS'çileri falan toplasa var ya, belanı sikerler ha Batuhan.
Ulan ben BTS'e bir şey demedim ki zaten.
Dur bunu chat'e atayım.
Gülmüşsün oğlum.
Geri vites.
Ben müziğe gülmedim ki, müzikle Mete'ye güldüm.
Yo, ikisine birlikte dalga geçmişsin oğlum.
Yani, Ya kanka bak konuyu açmayın.
İkisine birlikte dalga geçmişsin.
Ben yine güleceğim çünkü, tamam mı? Yani.
Oğlum utanmaz utanmaz hala gülüyor musun lan bir de?
Hamsi'nin akvaryumuna özür dilemeye giden MNT.
Reddit'in konusu değişmedi hala.
Konu yine kayıp aramıyor. <laughs>
<laughs> Aynen.
Mete ne olur geri dön. Ekip ve onu sevenler çok özür dilerim. Bulduysanız gördüğünüz bizimle iletişime geçin.
Bu da ne sahneydi be.
Son bu şarkı ve admin Mete 53 katmanı gibi. <laughs>
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen. Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni sen.
Mete yayına mı başladı lan?
Ben
Gülme Batuhan abi.
Evet.
Batuhan sen gülme.
Kendi ekibini kuracakmış.
Toparlayamıyoruz.
Önündeki ne Mete'nin?
Mete'nin yeni ekibinin adını duydun mu?
Direksiyon.
Ne?
The Aquarium. <laughs>
Batuhan sen gülme. Sen gülme.
Batuhan gülme artık çocuğa lan. Gülme lan.
Ayıp ediyorsun ha Batuhan harbiden.
Ben gülmüyorum ki.
Yarrak gülmüyorsun.
Soundpad basıyorlar.
Arada kış diyen sendin amına koyayım.
Batuhan bir gülesin geldi ama değil mi? Gülesin bir geldi yani.
Yok kanka.
Vay pezevenk nasıl gülüyor.
Oğlum ben değilim ya o, Allah Allah.
The Aquarium alımlarını başlatmıştır. <laughs>
Ya haydi yorumlarda yosun atacaklar değil mi artık?
MNT araba çalarken kameralara yakalan. Al MNT, buna gül çok gülmek istiyorsan. <laughs> Baba burası ne hale döndü ya? Kanımın sonlanmasına kadar Mete için kalbini kıran MNT'den intikam alacağım. <laughs>
Klavye sesi benim değil bak. Allah Allah. Kesir oğlum sen manyak mısın lan?
Klavye sesi kimin lan klavye sesi? Yaz bakayım Kemal.
Lan benden gelmedi. O az önce yazan bir yazsın bir daha.
Jrokez.
Ha, Jrokez'tan geldi.
Ben klavye kullanmıyorum ki oğlum. Ben klavye kullanmıyorum.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Sesli iletişimle mi?
Sesli iletişim Cortana kullanıyorum kanka.
Ha öyle mi?
Ha.
Lan klavyeyi düzelttim.
Düzelttik. Bir dakika yok. Kemal'in klavyesini düzelttik.
Doğallık gitti ama.
Doğallık bir tık azaldı ama yapacak bir şey yok yani. O kadar da doğal olmasın dedik yani. Yayınlar bir tık yapay olabilir dedik yani.
Yine bana girdi amına koyayım. Full bana yazdılar ya o sırada direkt.
Mavi çok yakışmış bebeğim mi? Teşekkür ederim bebeğim.
Benim klavyem green switch değil, oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Bunu okuyorsam Mete 3 bir daha asla yayına katılmayacak. <laughs> Bunu okumadık sayalım. Bu ne ya? Bu saçı nereden eklediniz lan? Tamam, burası yine makarasında belli ki. Reddit. Geri dön şef, ordunun sana ihtiyacı var.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhaba diyorum.
<laughs> Merhaba.
Şarkıya eşlik edişi nasıl?
<laughs> Çok iyi. O müzik kulağı. <laughs>
Hayır, Çağrı'yı bilmiyorum, çok özür dileyerek.
Çağrı'yı çok tanımıyorum.
Ya çok tanımıyorum.
Batuhan. Mikrofonunu mu kapatıyorsun Batuhan?
Yok kanka buradayım. Hayır.
<laughs> Bak piçe bak, mikrofonunu kapatıyor.
Saçma sapan konuşmaya.
Ya sen var ya tam bir piçsin ya.
Oğlum ne yaptım? Bir şey de yapmadım ya, Allah Allah.
Bu herhalde en son istemeyeceğim ilk şeylerden bir tanesi bu olurdu. Karaman'ın gülüşüyle benim şarkımın coverlanması olurdu. Ya niye yaptınız böyle bir şey? Bunu niye böyle bir şey yaptınız? Kendi şarkımdan soğuttunuz beni.
Batuhan gülme, sikeceğim gülme.
Uy, 53 bir fenomen. Ah.
Katman.
Giden günlerim oldu.
Al işte. Bu ekip bir Hitler patlar. Ertelemeye kalkma amına koyayım. Bir Hitler izleyek demiş. Kanka bu ekip Hitler şu anda Hitler kafa kaldırmaz ya. <clears throat> Anladın mı? Kafa kaldırmaz yani şu anda. O kavga, gürültü, dövüş yani o. Resmen adeta. Ne vardı başka? Şuradan bakalım. Mete 53'ün imzası var. Kampanyaya imzalı var. İki tane atmışsın, aynısı galiba bu. Evet. Bu Nuri bu yeni mi?
Bu yeni, onun üstündeki de yeni. Onun üstündeki de yeni, onun üstündeki de yeni.
Bana oynamayın.